Arkadaşlar telefonumuzun şarjı çok az kaldı ve onu çeşitli falso ve düz vuruşlarla şarj etmeye çalışacağız. Yani şarj platformuna koymaya çalışacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Evet, diyor ki slide to move. Aa, aa, bak böyle varmış platform şurada. Ben şuradan şöyle yolluyorum.
Bu ne?
Şa!
Olmadı.
Neye ne olmadı yahu? Evet, ikinci bölümden devam ediyoruz. Hmm, al bakayım canım. Hmm, karşıda bir engel var. Evet, şak. Şarjlar tamam. Evet, çeşitli engeller var ve şarjımız gidiyor. Evet, bekle. E, aynen. Acele etme bebeğim. Devam et. Maşallah kabloda. Ay, şarjı kafası çıktı.
Paramparça oldu.
Arkadaşlar evde en sinir olduğum şey ne size söyleyeyim mi? Şarj aletini koltuğun arkasına takıyorlar bizimkiler, evin halkı. Ve o koltuğu geriye yaslanıyorlar yaslanıyorlar. Şarj aletinin kafası bükülüyor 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 ve bozuluyor. Değil mi kızım?
Evet.
Evet, devam edelim. Ve bir de şöyle bir şeyimiz var. Anam! Yeşilde bas! Wow! İşte bu. Bir de şöyle bir şey var. Alıyorlar şarj aletini, <laughs> kaybediyorlar. Diğer şarj aleti nerede kaldı? Söyle bakayım.
Ya arkadaşlar Kamberler köy, köyünde kaldı.
Orası neresi?
Benim dedemin çiftliği.
Evet, dedesinin çiftliğinde Yusuf'un. O çok güzel. Orada unutmuşlar. Devam et yavrum. Aha, bırak.
Tabii babam İstanbul'dayken unuttu.
Evet, ben İstanbul'a gitmiştim. İşlerimden dolayı Yusruş'la Ceyda ablanız unutmuşlar.
<gasps> Çok güzel.
Aha.
Aa,
Ha, şöyle yapacağız. Tamam, şöyle. Çok güzel. Ha, ortalayacağız. Tamam, çok güzel. O işte bu. Abi şarjı bana verin ya. Ben şarjsız yapamam.
yapamaz.
Tabii arkadaşlar işim gereği çok fazla, işim gereği yani telefonsuz yapamam dediğine bakmayın. Dediğime bakmayın. Ben işten dolayı. Yoksa telefon bağımlısı falan değilim.
Değil.
Evet, şimdi diyor ki sağ al diyor onu. Kızım tıkla dediği yeri tıklayabilir misin kızım? Bak tıkla dediği yeri. Ver kızım ver. Öyle bak. Bak şimdi bunu tıkla diyor şöyle. Evet. Böyle şarja, böyle şarja telefon takılmaz. Takarsanız ne olur?
Ne olur?
Telefonu şarj yeri bozulur. E, onun paraları topluyorsun ha. Devam et. Şarj bitmeden devam et. Yürü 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 yürü. Düz git düz git düz git. Evet işte bu. Gene şarj gene şarj.
Böyle şarj şeklim varmış arkadaşım.
Onun leveldeyi.
Ha, şuradan şu şöyle fırlatacağım. Wow!
Ama yanıma geldi.
Odamda bundan var biliyorsun değil mi? O ışık şarj ediyor telefonu.
Işık evet şarj ediyor. Ama onun kablosu kayboldu.
Kablosunu ben aldım.
Ya.
<laughs> Ana!
Ver bana yap, ben yapayım.
Tızıt tızıt tızıt.
Hayır hayır.
Ver bana ben yapayım. Ekranı kırdın. Telefonun ekranı gitti. Tam ortadayken. Salla! Wow! Efsane şarj ediyorsun ha. Evde olduğu gibi istiyorsun. Oyunda da başarılısın şarj konusunda. Aha. <coughs> Evet. Yavaş.
Al.
Aa, gördün mü?
Bak burada şarj aletimiz var.
Koltuğun arkasına takarsan şarj aletini böyle yamulursun. Böyle geçeceğiz. E arkada kalan kablo ne olacak? Ay! Şarj aletinin kafası koptu. Yalnız var ya böyle kablo mu varmış ya? Şöyle. Uş, uş. Gidiyorduk gidiyorduk gidiyorduk. Devam edelim. Şarj aletini mutlaka takmam lazım. En sevdiğim kanal en sevdiğim kanal var. Seyyid Kaçmaz, onu izlemem gerekiyor. İsrail'le beraber babası videolar çekiyor.
Zaten sen şey çıkartmazsın ya.
Kanala abone olun. Ben miyim o?
Evet.
Aa, kendimi izleyeyim o zaman, ne yapayım? Aa, ne oluyor? Ne oldu ya? Çocuk telefonu böyle salladı mı?
Bak böyle düz duruyor.
<laughs> Oo, güzel bir telefon kılıfı var.
Pat.
Bu ne? Yok artık ya.
<laughs>
Böyle bir atış şekli var. Mükemmel attın. Aç kutuları bakalım ne veriyormuş. Telefon kılıfı verseydi ya da değişik renkli şarj aletleri verseydi olabilirdi. Ver bakayım, ver bakayım. Devam edelim.
Türkiye hangi sırada?
Aa.
<laughs> Ver ben yapayım bak. Bak buraya böyle.
Bak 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 neler neler yapıyor. Evde de bunları sakın deneme. Telefon böyle düşerse yere paramparça olur. <laughs>
Tabi babam da beni yerden yere vurur.
Gerçekten mi? Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Telefonuna, tabletine şifre koymuş arkadaşlar. Arkadaş çok kurcalıyor diye. Anladınız mı? Ve şifreyi de unutmuş. Peki ben sana ne dedim?
Kızım artık telefonsuz kal.
Bu kadar. Kızdım mı?
Kızım.
Ne dedim?
Kızım ne yapıyorsun ya sen?
Yusra abartıyorsun kızım. İnsanlar da beni böyle tanıyacak. Niye öyle diyorsun bir tane? Vallahi ayıp ya. Kızmadım baba diyeceksin.
Kızmadım baba.
Kızmadım zaten kızım, Allah Allah. Tabletin orada duruyor. Ay!
Uçtu.
Ha, şimdi çözdüm. Tamam. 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 Oğlum. Ay! Telefona bakarsan kaybedersin. Evet işte bu şarj burada. Demen gerekiyor ki dünyanın en güler yüzlü ve sevecen bir babasısın. Söyle. <laughs> Çek şunları oradan. Evet. Yo, telefonu yolunu açman lazım bebeğim. Sola ya. Allah Allah. Şimdi bu mutfaktasın, anladın mı? Mutfaktasın ve önüne çıkan engelleri çekmeye çalışıyorsun. Hı.
Bunu da
Yeter ki şarj olsun telefonum, her şeyi de atarım.
Bu da var.
Özür dilerim ya, elim yanlışlıkla gitti ya. Ben bilemedim ki hata ettiğimi. Soldan sağdan aşağı yukarı. Sağ sol düz yukarı. Evet. Tamam, harikasın canım. Lozit. Aha, bizim odaya geldik şimdi. Devam et yavrum. Yusroş attı. Evet. Mükemmel.
Böyle gidiyor. Bak bu masa
Aynen. Aynen.
hamburger.
Ana. Salla.
Kılıfını değiştirelim telefonun.
Oo, bütün.
Ver bir.
Ya mübarek bir saniye ya. Biz değilseniz elime yapıştı. Al Allah aşkına al al.
Ama bak dur.
Ben kimim ki oynayayım? Kılıfını değiştirebiliyorsun. Attı. Ana, telefonun kılıfı değişti.
Bak.
Ver kızım, hiçbir şey yapamadım. Elime atlıyor. Ben ne sanıyorum ki bir şeyler yapacak. Evet işte bu. Hmm, şimdi sağlı sollu alınca ben yapmadım. Yanımdaki şu çocuk yaptı. Şu küçük kız yaptı. Bırakır mısın?
Ama eldin.
Ya Yusra hadi.
Eldin ama.
Ya, ya Yusra hadi ya. Sıktı ya. Geçtim tamam.
Tıkla.
Hayır. Sen kendine gelince tıklarsın. Evet. Cımbırlap. Şarj tamam. Tabii telefonu böyle şarj edersek paramparça olur. Ayrı bir konu. Evet. Uzat kızım. Uzat. Yılan gibi gidiyoruz şu anda. Yavaş. Yavaş. Geç yavrucuğum. <laughs> Tamam. Güzel. on metre kabloyu sonunda telefona ulaştırabildik. Sen dalga geçiyorsun.
Çok kolaydı.
Ne oldu?
A- ayağıyla fırlattı adam telefonu. Girsin diye.
Bu tam bir Yusra'ya yakışacak bir hareketti. Yusra da ayağıyla fırlatır, tableti vurur, tekmeler uçurur falan filan. Ama telefonunda öyle bir kap var ki hiçbir şey oluyor mu? Beşinci kattan atsanız olmuyor. Anca Yusra'ya da öyle bir telefon kılıfı paklardı. Evet, ne yapıyoruz? Evet, işte bu. Hayır.
Abicim şöyle.
Abi.
Şuradan şöyle. Oo! Paramparça oldu telefon abicim. Abi her taraftan kırılıyor ya.
Anladım
Aşağıdan, aşağıdan, çok aşağıdan bak. Şu ana kadar elli tane telefon harcadık. Evet. Wow! İşte bu.
Bak böyle telefon bile. Aa!
Ne verdin? Bu ne? Ana. Neydi bu? Neydi bunun adı ya?
Ee, süsleme.
Hmm, süsleme olduğunu biz de biliyoruz. Poppy Playtime.
Papam, panapam.
Evet, geliyor. Geliyor. Ay! Demek ki çok fazla zıplama hakkımız yok. Ha, üç tane. E, üç tane. Evet, çok iyi.
Çok dikkatli yapıyorsun. Ben buraya olsam çok güzel yapardım.
Çok iyi. Wow! Çok güzel durdu. Gördüm. Gel otur oyna.
Baba çok yavaş geçiyorsun.
Çok iyi be. Oo, stanta bak. Şarj standı. Çok iyi.
Poppy Playtime.
Harbiden el güzelmiş ama.
Ben rüyamda bir keresinde Pami Longlegs'i görmüştüm.
Ne yapıyordu?
Şey annem Pami Longlegs'in evine gidiyordu.
Ee sonra ben geliyor muydum?
Sonra da sonra da sallanıyordu.
Söyle, baban geliyordu, paramparça ediyordu der.
Sonra sen hayır hayır sonra benim be, kara bulut, sonra bir tane de beyaz bulut vardı. Onlar da şey o Mommy Long Legs'i şey ıslattılar. Sonra oyundaki gibi şey sıkıştır.
Neler anlatıyorsun ya? Evet şöyle. Al abicim aşağı. Bu nasıl bir dağınık masa ya? Telefon şarj bile olamıyor.
Şöyle şöyle koyduk.
Bakalım bu el ne geliyor karşımıza.
Alın.
Ha, paralar paralar nerede kaldı?
Telefon.
Şarjlar.
Telefon diyeceğim.
Telefoncu dükkanı gibiyiz. <laughs> Devam et canım. Hepsini almanın anlamı yok ya. Şöyle devam et bakayım, sona doğru gidiyor musun? Aa!
Aa.
Lozi. Hı hı.
Aa.
Nereden fırlatacağız? Şuradan at böyle yavrum. Aa, bir tane attı, ikinciyi atacak şimdi. Şuradan gel böyle fatsolu bir şekilde.
Ben hiç yapmadım.
Şarja. Wow! <laughs> Kızım ne yapıyorsun? Sakin tıklayacaksın yavrum, sakin. Telefon kalmadı elimizde mübarek. Salla. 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 İşte bu. Arkadaşlar şarjı bitmek üzere olan telefonumuzu şarj aletine takma oyunumuzun oyunu sonuna geldik. Nereye kalalım?
Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım? Ben bir abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Vay be, görüşürüz. <laughs>